Öğretmenlerim merhabalar. Bu videomuzda da sizlerle alan eğitimi kısmımızda gelen öğrenme psikolojisi ile ilgili kritik başlıklarımızı bir hatırlatmak isterim. Peki bu başlıklarımızdan haydi bakalım ilk olarak karşımıza ne geldi? Sosyal öğrenme geldi. Sosyal öğrenmenin ilkeleriyle karşımızda çıksın bakalım. Birincisine karşılıklı belirleyicilik. Sosyal öğrenmenin biliyorsunuz ki kuramcı olarak sahibi kim? Bandura'dır. Peki burada dikkat etmemiz gereken nokta ne? Karşılıklı olduğu için bakın adından da çıkartın, tek taraflı olacak değil, çift taraflı, karşılıklı. Yani bir öğretmen düşünün sınıfta. Karşısında da ne var? Öğrenciler var. Peki öğretmen anlatıyor, öğrenciler dinliyor. Bu karşılıklı belirleyicilik değil. Bu bir ileti. Peki öğretmenin enerjili, neşeli bir ders anlattığı için öğrencilerin dersi mutlu ve huzurlu bir şekilde dinlemesi, öğrenciler dersi huzurlu ve mutlu dinlediği için öğretmenin daha şekli ders anlatması, işte biz buna karşılıklı belirleyicilik diyoruz öğretmenlerim. Yani karşılıklı derken iki yönlü olmasına dikkat edin. İşte biz öğretmenler olarak özellikle öğrencilerimizden bu yönlü bir şikayet ederiz değil mi kanka? Böyle isteksiz, huysuz olduklarında ne diyoruz? E siz böyle mutsuz olursanız e biz de bir öğretmen olarak biz de mutsuz oluruz. Yani mutluluk mutlulukla belirlenirken mutsuzluğun sonucu da mutsuzluk olur. Yani illa olumlu olmak zorunda değildir öğretmenlerim. Peki sembolleştirme kapasitesi deyince aklımıza biraz da Piaget gelebilir öğretmenlerim. Yani zihindeki semboller şemalarla ilgilidir. Bilişsel bir süreçtir diyoruz arkadaşlar. Bir insan başkalarının yaşadığını ne kadar çok zihninde tutabiliyorsa o zaman o kişinin sembolleştirme kapasitesi iyidir. Neden bu sembolleştirme kapasitesi önemli biliyor musunuz? Çünkü siz dünyadaki her olayı yaşayamazsınız. Eğer her olayı yaşamaya kalkarsanız çok acı çekersiniz. Ama sizin sembolleştirme kapasiteniz iyiyse, yani insanların yaşadıklarından ders çıkartabiliyorsanız, bunları zihninizde tutabiliyorsanız, ha o zaman yaşamadan da yaşamış kadar öğrenirsiniz öğretmenlerim.
Öngörü kapasitesi. Geleceğe yönelik tahminde bulunmak demektir öğretmenlerim. Geleceğe yönelik tahminde bulunuyoruz. O zaman bireyin bir yordama yapması, tahminde bulunması, bunlar bunlar olacak demesi öngörü kapasitesiyle ilgilidir deriz öğretmenim. Haydi bakalım. Dolaylı öğrenme kapasitesi ne? İnsanlar her şeyi doğrudan öğrenemez. Başkalarından da öğrenir. Başkalarından öğrenmeyi ne kadar açık bir halde ise dolaylı öğrenme kapasitesinin iyi olduğunu, ama yok ben illa kendi burnum sürtecek diyorsa dolaylı öğrenme kapasitesinin düşük olduğunu. Bunu zihinde saklamak sembolleştirme ile ilgili ama öğretmenlerin başkasından alıp almamak dolaylı öğrenme kapasitesiyle ilgilidir. Öz düzenleme kapasitesi, öğretmenlerim mutlaka bireyin kendi davranışlarını değiştirmek, düzelt. Burada bir değiştirmek var. Aman unutma. Bak burada da öz düzenleme, burada da öz düzenleme. beşinci ve sekizinci başlıklarımız aynı. Aman dikkat. Peki öğretmen, öz yargılama yani öz eleştiri. Bireyin kendisini sorgulaması, kendisini eleştirmesi diyoruz. Öz yeterlilik, bireyin bir işi yapabileceğine yönelik kendisinde bulduğu kapasite. Ben bu işi yapabilirim demesi. Yani öğrenilmiş çaresizliğin tam zıttı da diyebiliriz öğretmenlerim. Peki bu kavramlar içerisinde ilgili kavramları gördük ama bizim için en önemlisi dolaylı ceza, dolaylı güdülenme, dolaylı pekiştirme, dolaylı duygu. Öğretmenlerim, bunların hepsinin ortak noktası nedir? Dolaylıdır. O zaman dolaylı ise hepsinde de ne olacak? Başkasından görme olması gerekir. Başkasından görme olacak. O zaman örnek verelim. Bizim burada bir Ahmet diye karakterimiz olsun. Ahmet diye karakterimiz olsun. Bir de Ayşe diye karakterimiz olsun. Ahmet öğretmenden tokat yedi. Tokat yedi. Yaramazlığı bıraktı. Ayşe'nin de yaramazlığı bırakması nedir? Ahmet için tokat yemesi birinci tip ceza ama Ayşe tokatı yemedi. Tokatı yiyen Ahmet. Ha, Ayşe ondan dolayı yara öğretmenlerim yaramazlığı bıraktığı için dolaylı ceza olacaktır. Yani Ayşe'ye burada bir müdahale yok. Ayşe başkasının cezasından hareketle olmuştur. Peki Ahmet Diyelim ki bir ödev yaptı. Ödevini yaptı. Ahmet ödev yaptı. Öğretmen ona bir çikolata verdi. Aferin dedi. Peki Ayşe'nin de ödevlerini yapmak istemesi, ödevlerini yapmak için bir çabaya girmesi nedir? Ahmet'in çikolata alması olumlu pekiştirme ama Ayşe çikolatayı almadı ki. Ayşe dolaylı olarak istediği için o zaman bu bir dolaylı güdülenmedir. Peki Ahmet ödevini yaptı, çikolata almıştı. Ayşe de ödevlerini yaptı deseydi o zaman Ayşe için bu dolaylı pekiştirme olurdu. Canım öğretmenim, bir başkasının ödülünden dolayı sen davranışı yapmak istersen, inanç oluşursa güdüleme olur. Ama o davranışın aynısını yaparsan, eyleme dökersen pekiştirme olur. Ayrımı da bu. Peki öğretmenlerim, Ahmet'in bir kediden korktuğunu gördünüz. Siz de kediden korkmaya başlarsanız bu da dolaylı duygu olur. Peki Ayşe için hepsi neden dolaylı? Çünkü hepsini Ahmet aracılığıyla öğrendi. Demek ki başkasının duygusunu alırsan dolaylı duygu. Yaptığı davranışın aynısını alırsan dolaylı pekiştirme. İsteği sende oluşursa dolaylı güdü. Ama orada cezadan dolayı sen yapmayı bırakırsan o zaman dolaylı ceza olur canım öğretmenlerim. Ne yaptık? Şöyle güzelce bir hatırladık. Peki gelelim yine bizim için önemli bir başlığa. Bilgi işleme kuramı başlığında geçer bellek türleridir. Üç tane bellek türü var. Duyusal, kısa süreli ve uzun süreli belleklerimiz. Peki öğretmenlerim, beş saniyeye kadar olan kulağın, gözün, tatmanın, dokunmanın, ha doğrudan duyuların, beş duyunun belleği yani hafızası dediğimiz bellektir arkadaşlar. Kısa süreli bellek, çalışan bellek, amele bellek, işleyen bellek deriz. Ha bir bilgiyi dışarıdan alan, zihinde bunu kanka kurcalayan, bunu uzun süreli belleğe götüren, uzun süreli bellekten getiren, nerede hareket? Orada kısa süreli bellek vardır. Yani çalışan amele bellek dememizin sebebi de buradan gelir. Uzun süreli bellek yani U S B. U S B'nin tek bir amacı var. Bilgiyi depolar kanka. Ha, o zaman soruyorum.
Bir kitaplığın kendisi uzun süreli bellekse o kitaplığı, kitapları dizen, o kitabı okuyan, o kitapları karıştıran, düzenlemesini yapan sizler de ne olacaksınız kankalarım? Kısa süreli bellek olursunuz arkadaşlar diyoruz. Peki uzun süreli bellek biliyorsunuz ki kendi içinde üçe ayrılır. Epizodik yani anısal bellek, yani yaşantıların saklı olduğu bellek. Ha öğretmenlerim diyoruz. Semantik, anlamsal bellek. Kim ve ne sorularına cevap verir. Okul öğrenmelerinin çoğu bu bellekte saklıydı, hatırlayalım. İşlemsel, prosedürel bellek, prosedürel bellek nasıl sorusuna cevap verir. Epizodik bellek anılar, anısal bellekti canım öğretmenim. Bu daha çok insanın duyusal yönüyle ilgili. Semantik bellek insanın bilişsel yönüyle ilgili. İşlemsel bellek insanın psikomotor yönüyle ilgili. O yüzden araba sürmeyi işlemsel bellekte saklı. İlk arabayı babasıyla sürdüğü günü hatırlaması ha epizodik bellekte saklıdır. Peki arabanın özelliklerinin bildiği bellek, arabanın motorunun kaç öğretmenlerin beygir olduğunu bilmek, bunlar da semantik bellekle ilgilidir. Namazın nasıl kılınacağını saklı tuttuğumuz bellek işlemsel bellektir. Duaların sureleri zihnimizde tuttuğumuz bellek anlamsal bellektir. Peki bayram namazına gittiğiniz günü hatırlamanız ise öğretmenlerim ya da ya da öğretmenin bir kurbanın kesildiği günü hatırlamanız, bu da epizodik bellek olacaktır canım öğretmenlerim. Özgürcüğüm yaldır yaldır anlatıyorsun. Kanka ne yapayım? Kanka ne yapayım? Ö Y T'yi anlattık, değil mi? Yani gelişimi anlattık, öğrenmeye geldik. Bütün eğitim derslerini sana tekrar ediyorum. Bu kadar hızlı gitmesem bu kadar konuyu nasıl anlatacağım? Değil mi? Allah Allah, bazı dedik hocam ben burada öğrenme anlatmıyorum, size hatırlatıyorum kankalarım. Peki gelelim transfer ve ket vurmaya. Bak bu da bizim için önemli bir başlıktır ve karıştırılmaya çok müsaittir. Olumlu transfer, öğrenmenin birbirini kolaylaştırması. İleriye doğru doluyordu, geriye doğru da. Zaten sen bunu çok karıştırmadığın için üzerine durmayacağım. Senin karıştırdığın olumsuz transfer, yani alışkanlık çatışmasıyla kimi karıştırıyorsun? Ket vurmayı. Peki önceki öğrenmenin sonraki öğrenmeyi zorlaştırması. He, burada zorlanma varsa o zaman bu bir alışkanlık çatışması. Geriye döneceğim, merak etme. Ama öğretmenlerim unutturmayı, karıştırmaya sebebiyet veriyorsa O zaman bu da ket vurma diyoruz arkadaşlar. O zaman bir soruya baktığınızda öğrenmenin zorlandı, öğrenmenin zorlanmasıyla ilgili bir şeyse olumsuz transfer, alışkanlık çatışması, ama soruya baktığınızda unutma, karıştırma, hatırlayamama derse onlar da ket vurma olur. Hocam bir de hatırlamayı vurguluyorsa, canım öğretmenim hatırlamaya vurgu yapıyorsa etkidir. Önceki öğrendiklerimiz hatırlanıyorsa öncelik etkisi, sonraki öğrendiklerimiz hatırlanıyorsa sonralık etkisi olacaktır. Mevzuyu anladık. Hatırlama dediği bu. O zaman lütfen sorulardaki bu kelimelere dikkat edin. Mesela diyor ya öğretmenlerim, F klavyeyi öğrenince Q klavyeyi kullanmakta zorlandı. Hel, öğrenme zorlandı. O yüzden bu olumsuz transfer. Niye F klavyeye alışmış? Alışkanlık çatışıyor. Peki Q klavyeyi kullanırken A harfinin nerede olduğunu karıştırması, he, o zaman ket vurma. Peki hangisini hatırlıyorsun dediğimde Q'yu hatırlıyorum dese, bu da sonralık etkisi. Hatırlamak etki, karıştırmak, hatırlayamamak, unutmak, ket vurma, ama öğrenmenin zorlanması ise öğretmenlerim olumsuz transfer diyoruz. Peki şimdi ket vurma tamam güzel anladık da Özgürcüğüm ileriye geriyesi nasıl oluyor diyenler için birazcık da oradan bahsedeyim öğretmenlerim. Şimdi bakın biz önceki öğrendiklerimiz vardır. Bir de ne olacaktır öğretmenlerim? Sonraki öğrendiklerimiz olacaktır. Eğer unutulan, karışan yer sonraki ise o zaman biz buna ileriye ket vurma deriz. Ama unutulan, karışan, hatırlanmayan yer önceki ise o zaman biz buna geriye ket vurma diyoruz. Bak şimdi. Lokantada siparişleri alan garsonun sonradan aldığı siparişlerden dolayı ilk siparişleri hatırlayamadı. Hatırlayamadığı yer neresi? İlk. O zaman öncekine yani geriye ket vurmuş. Bir sonraki örneğimize bakalım. Hasan yeni aldığı bir telefon numarasını arkadaşına verirken eski telefon numarasını verirse canım öğretmenim ne olur?
Ha, yeniyi hatırlayamamış. Değil mi? O yüzden bu ileriye ket vurma olur. Peki yeni evlenen Demet'in yeni soyadını yazacağına eski soyadını yazması karıştırmış mı? Hatırlayamamış mı? Evet. Nereye hatırlayamamış kanka? Sonraki öğrendiğini, eşinin soy ismini. Ha, o yüzden ileriye ket vurmuş. Peki soruya deseydik ki sen hangi soy ismini hatırlıyorsun dediğimizde, hangi soy ismini hatırlıyorsun dediğimizde öğretmenlerim evlenmeden önceki soy ismini söylerse öncelik etkisi, sonrakini söylerse sonralık etkisi olur. Peki şöyle deseydi, evlendikten sonra yeni soy ismi öğrenmede sıkıntı yaşadı, zorluk yaşadı deseydi, o zaman bu olumsuz transfer olurdu canım öğretmenim. Ayrımını bakın bu şekilde yapıyoruz. Yani öğrenmeden zorlaşması olumsuz transfer, unutma, karıştırma, hatırlayamama, ket vurma, hatırlama ise etki olacaktır canım öğretmenlerim. Haydi bakalım. O zaman ket vurma ve transfer farklı durumlar olduğunu, bunun da size böyle bak net olarak bir şekilde ne yapmışık canım öğretmenlerim? Daha apaçık bir şekilde vermişiz. Peki öğrenme psikolojisinde bitmez, bitmez gel canım öğretmenim. Size şu pekiştirmenin olumlu, olumsuz, cezanın da bir ve ikinci tip ceza kısımlarından da biraz bahsedeyim. Canım öğretmenlerim bunu şöyle yapalım. Size gelin şöyle bir öğrenme ortamı çizeyim. Buranın adı neymiş Özgürcüğüm? Bunun adı öğrenme ortamı imiş. Öğrenme ortamı imiş. Şimdi ortama, öğrenme ortamına iyi bir şey girmiş olsun. Peki soruyorum. Öğrenme ortamına iyi bir şey girerse, yani birey için düşün. Onun için çikolata iyi bir şey. Onun için şeker iyi bir şey. Onun için kahve iyi bir şey. Onun için teşekkür etme iyi bir şeyse, ortama iyi bir şey girerse birey için bu ne olacaktır? Tabii ki olumlu pekiştirme olur diyoruz arkadaşlar. Ha, bu bir olumlu pekiştirmeymiş. Peki şöyle düşünelim öğretmenlerim. Bu ortamdan, bu ortamdan kötü bir şey çıkarsa, kötü bir şey çıkarsa, o zaman öğretmenlerim düşünelim. Ortam çok gürültülüydü. Ha, bu gürültü ortadan gitti. Peki çok yaramazlık yapıyordu. Yaramazlığı ortadan kalktı. Sonuç itibariyle birey için sonucu bakımından iyi mi? Ha, iyi. O zaman bunun adı da olumsuz pekiştirme olacaktır.
Demek ki pekiştirmenin temel mantığında, pekiştirmenin temel mantığında sonucu birey için iyi olacak. Peki ortama iyi bir şeyin girmesi sonucu da iyi, kendisi de iyi. Tamam, çıkan kötü ama kötü bir şeyin çıkması birey için sonuç itibariyle iyi. O yüzden olumsuz pekiştirme oluyor Özgürcüğüm. Evet, o yüzden olur canım öğretmenim. Gel bakalım. Peki ortama kötü bir şeyin girdiğini varsayalım. Ortama kötü bir şey girerse canım öğretmenim bunun adı ne oluyor? İşte birinci tip ceza oluyor. Peki ortamdan iyi bir şey çıkarsa da o zaman bunun adı da ikinci tip ceza olur. Peki sana bir soru sormak isterim. O zaman cezaların sonucu kötüdür. Pekiştirmelerin sonucu iyidir. O yüzden pekiştirme iyidir. Sonuç itibariyle ceza. Ha, yani şimdi en çok karıştıran olumsuz pekiştirmede kötü bir şey çıkıyor, sonucu iyi oluyor. İkinci tip cezada iyi bir şey çıktığı için sonucu kötü oluyor. İşte bu yüzden ikinci tip cezayı hep ne diye öğretiriz biz? Mahrum etmek. Ama birinci tip cezaya mahkum etmek. Öğrenciye tokadı attık. Ortamda var mıydı, yeni mi girdi? Yeni girdi. Birey için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Kötü bir şey. Sonucu da nasıl? Kötü. Hah, ne oldu? Birinci tip ceza oldu. Peki çocuğa yüz T L harçlık vermiştik. O yüz T L'yi geri aldık. Peki öğretmenlerim soruyorum. Bireye göre düşünün. O yüz T L birey için nedir? İyidir. İyi bir şey geri alındı mı? Ortamdan çıktı mı? Çıktı. Peki sonucu birey için ne oldu? Kötü oldu. Mevzuyu anladın mı? Peki şöyle olsaydı. Diyelim ki kardeşi olduğu için odada ders çalışamıyordu. Anne kardeşi odadan çıkarttı. Çocuk ders çalışmaya devam etti. Peki ortamdan bir şey çıktı. Ortamdan çıkan şey birey için neydi? Kötü. Peki birey daha rahat ders çalışmaya başladı mı? Evet. Sonucu nasıl oldu? Çiçek gibi oldu Özgürcüğüm, çiçek gibi oldu. Yani kanka nasıl karıştırıyorsun bunları ya? Vallahi ben şaşırıyorum ya. İnsan bir sonucuna bakar, çıkana girene bakar. Yani bunların karışacak bir tarafı yok ki. Ha, şimdi birinci tip cezada da ikinci tip ceza, birinci tip cezada da olumlu pekiştirmede de ikisinde de ortama bir şey giriyor.
İyi bir şey ortama girip sonucu da iyi olursa olumlu pekiştirme, kötü bir şey ortama girip ama sonucu kötü olursa birinci tip ceza. Sen zaten bu ikisini karıştırmıyorsun. Ama ortamdan kötü bir şey çıktığı için sonucu iyiyse pekiştirmedir. Sonucu iyi olan her şey pekiştirmedir. Ama ortamdan iyi bir şey çıktı da sonucu birey için kötü oldu, o zaman cezadır kankam. Demek ki mahkum ediyorsanız, dövüyorsanız, sövüyorsanız, kızıp bağırıp çağırıyorsanız, icicik kulağını kıvırıyorsanız kankam, o zaman uşağım haçen birinci tip ceza olacaktır. Ama yok, elindekini alalım, mahrum edelim, verdiğimiz notu geri keselim, parasını yimani alalım diyorsanız, eline vurup onu alalım diyorsanız, çıkan bir şey onun için iyi ama sonucu onun için kötü olduğu için ikinci tip ceza dedik öğretmenlerim. Peki arkadaşlar, sizlerle ne yaptık? Ne yapalım? Öğrenme psikolojisinin de kritik kavramlarından bahsettik. Şimdi acaba hangi ders gelecek? Hangi konu gelecek? Yeni videoda ne anlatacaksın Özgürcüğüm? Bekle ve gör. Ne geliyor? Ben de merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Merakımızı gidermek için şunu yapalım mı? Bu videoyu kapatalım. Hemen peşinden diğer videoyu açalım. Hadi hadi durma. Yap bu dediğini.